Hepinize sevgiler arkadaşlar. 24-30 Ağustos haftası Akrep ve yükselen akrep burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim şimdi de. Hemen hafta başında Mars'la Satürn arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Öncelikle Mars tabii ki kendi yönettiği Koç burcunda, dolayısıyla güçlü pozisyonda. Satürn de yine kendi yönettiği Oğlak burcunda, o da güçlü pozisyonda ve retro durumda hatırlarsanız. İkisi güçlerini aslında net bir şekilde ifade edebilecek durumdalar. Fakat arada stresli etkileşim olduğu için aslına bakarsanız bazı huzursuzluklar ve zorlanmalar, engelleme ve kısıtlamaların ortaya çıkabileceği bir süreç içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Şimdi Mars'ın Koç burcunda yer aldığı alan sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan. Dolayısıyla belki hani Haziran sonunda Mars Koç burcuna geçiş yapmıştı. Belki o zamandan bu zamana kadarki 1,5 aylık süreçte iş yerinizle ilgili, beraber çalıştığınız kişilerle ilgili bir takım yoğunluklar, bir takım mücadeleler, yeni bir takım şart ve koşulların önünüze gelmesi, rekabetin biraz daha yükselmesi, biraz daha stresin yükselmesi yönünde etkiler yaşamış olabilirsiniz. Satürn ise Oğlak Burcu'nda, bu alan sizin adınıza yetenekleriniz, eğitim konuları, seyahatler, satış, pazarlama ile ilgili işlerinizin olduğu alanda. Şimdi ikisi arasında stresli etkileşim varsa hani hayata geçirmek istediğiniz iş ve projelerde bazı engelleme ve kısıtlamalar ortaya çıkabilir. Mesela işinizle ilgili yeni bir anlaşma durumu var. Bu anlaşma ile ilgili olarak da seyahat etmeniz gerekiyor. İşte git bilmem nerede bu kişilerle bu anlaşmayı imzala. Bir şekilde arkadaşlar araba bozulabilir. Oraya bir vesait bulamayabilirsiniz. Veya hani gittiğiniz zaman oradaki şart ve koşullar değişebilir. Bu anlaşma bir şekilde ortaya çıkmayabilir. Bu anlaşmayı yapma ihtimaliniz kalmayabilir. Diğer taraftan belki evden çalışıyorsunuz, freelance ekstra bir takım işler aldınız. Evde internet bozulabilir en basitinden ve siz o projeyi, almış olduğunuz o işi hayata geçiremezsiniz. Yani daha basit anlatımlarıyla Mars-Satürn arasındaki stresli etkileşimi bu şekilde tanımlayabilirim. Ama diğer taraftan tabii ki Satürn hani yaşça, tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri, otorite pozisyonunda olan kişileri de simgeliyor. Bu kişilerin özellikle ortaya koymak istediğimiz performans konusunda veya başarılarımız konusunda bunları fark etmemesi, fark etse bile yok sayması veya üzerimize ekstra sorumluluklar yüklemesi ve bizi engellemeleri söz konusu olabilir. Hafta başında bu etki açıkta olduğu için, etki aktif durumda olduğu için şart ve koşulları çok fazla zorlamamanızı ben öneriyor olurum. Hafta ortasına geldiğim zaman Venüs, Jüpiter ve Venüs'le Plüton stresli etkileşimleri devrede olacak arkadaşlar. Burada özellikle Yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, işte hani kendinize ait özel bir projeniz var, internetten satış, pazarlama konularına belki girişmek istiyorsunuz. Karşınıza çıkan fırsatlarda ekstra maliyet yükselmeleri yönünde etki ortaya çıkartabilir veya karşınıza çıkan fırsatta işi beğenmemek yönünde etkiler de ortaya çıkartabilir. Yani bu fırsatları böyle bonkörce harcamak, ay bunun busunu beğenmedim, bu zaten çok getirmez, bu zaten tutmaz deyip böyle hani o fırsatları kolaylıkla harcamak ve açıkta kalmak yönünde bir etki aslında ortaya koyabilir. Biraz daha bu yetenekleri veya hani finansal anlamda kendimizi geliştirebilmekle ilgili meselelerde biraz daha hani gerçekçi hareket etmeye çalışmamızda bence fayda olacaktır. Hafta sonunda Merkür ile Jüpiter pozitif etkileşim var. Bu çok güzel bir gelişme. Burada özellikle finansal anlamda veya işte hani bu kendinize ait projeleri hayata geçirmekle ilgili şeylerden bahsediyoruz. Jüpiter de çünkü bu alanın içerisinde. Sosyal çevreden, arkadaşlardan, katıldığınız bir davetten, organizasyondan destek alabilmek. Burada tanıştığınız birisinin size yol göstermesi ya da finansal anlamda size destek olması, sizinle beraber hadi şu işe girişelim demesi yönünde etkilerin ortaya çıkması durumu söz konusu olabilir aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani hafta başında yaşanan o işle ilgili stresler, gerginlikler ya da işte amir müdür pozisyonundakilerin sizi engellemeye çalışma meselelerine çok da fazla kafayı takmamak lazım. Çünkü hemen hafta sonunda devreye girecek pozitif etkileşimlerle birlikte buralarda daha rahat ilerleyebilme durumu söz konusu olacaktır. Ama yine hafta sonunda Merkür ile Neptün arasındaki karşıt etkileşimin de devrede olduğunu unutmayalım. Burada özellikle bu sosyal çevreden karşımıza gelebilecek veya katıldığımız bir davet veya organizasyondan da olabilir. Tanıştığımız kişinin genel kişiliği, hani bizden ne bekliyor, bizden ne istiyor, bize ne sunuyor, karşılığında ne bekliyor gibi böyle hani tam böyle yanlış anlaşılmaların olabileceği bir etki de var. Dolayısıyla buralarda biraz daha ayakları yere basarak sağlam ve temkinli ilerlemeye çalışmamızda fayda olacaktır. Aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkiler de var çünkü bunun yanı sıra. Hani bir kaş yapayım derken göz çıkartma durumu olmasın. Finansal anlamda sizi zarara sokacak bir şey olmasın. Dediğim gibi iyi etkiler var. Burada hani karşılıklı olarak niyetleri açık bir şekilde ortaya koyabilmek önemli olacaktır. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.